Hepinize merhaba arkadaşlar. Neler Oluyor kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Bugün soru cevap çekeceğiz. Bu kadar <laughs> yani.
<laughs> Bu kadardı. Bu kadar. Evet, video bitti.
Çok güzel. Bu kadar. Tamam, şimdi ben başlayayım mı? Ben okurum. Karışık mı gidiyor?
İlk soru. Tamam, ilk sorudan gel.
Evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Evlenmesek buradan, evlenmeyi düşünmesek burada ne işimiz var değil mi?
Evet. Birbirinizde sevmediğiniz bir özellik. Hadi sen başla.
Tamam, ben başlıyorum. Çok takıntılı olmaz.
Neye takıntılıyım?
Bir şeye takınca yani ufak bir şey olsun ya da büyük bir şey olsun direkt takınca takıyor.
Neye takıntılıyım?
Yani o konu geçse bile duruyor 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 duruyor. Ya takıldım ya ben buna diyor. Hani halletsek bile takılıyor. Ama her zaman değil.
Demek ki tam halledememişiz.
Arada sırada oluyor sana. Senin? Ha, sende sıra.
<laughs> Ee, hangi birinden başlayayım?
O kadar mı?
<laughs> Şaka şaka.
Söyle.
Yani bazen çok umursamazsın.
Ben mi?
Evet.
Değilim de neyse. Tamam, diğer soruya geçelim.
Evet. Bir de çok öfkeleniyor. Ama bu sıralar.
Hmm.
Hmm.
Geliyorlar bana keçiler. Evet.
Dikkat et de bana gelmesinler.
Diğer soru.
Yaşlarınız kaç?
on dokuz.
Evet.
Bunu açıklama yerinde yazmıştık zaten.
Bunu kimse şey yap. Kaç yıldır sevgilisiniz?
iki yıl.
Evet. Nasıl tanıştınız?
Bunu ben sana bırakıyorum. Evet, hadi.
Niye hatırlamıyor musun sen?
Hatırlıyorum.
Anlat o zaman.
<laughs> Niye, niye getirttin beni?
<laughs> Anlat hadi.
Ne?
Anlat hadi.
Sen anlat hadi.
Şimdi anlatıyorum.
<clears throat>
Ben bir gün yine böyle oturuyordum evde. Sonra böyle film arıyordum. Sonra Instagram'ın şu soru cevap şeyi var ya. O zaman <laughs> yani o zaman oradan dedim ki duygusal bir film önerir misiniz?
Ha.
Tam da ağlamaklı bir günümdü çünkü. Sonra <laughs>
Anırdı birisi. Sonra. <laughs> Niye öyle bir şey yaptı? Dedi. Ha, sana.
Sonra ben yine ağlamaklı bir günümde film önermesini istedim. Alihan'la da aynı okuldaydık ama konuşmuyorduk yani.
Ben seni görmediydim bile.
Ben biliyordum Alihan'ı da.
Ha.
Sonra ben öyle bir şey önerdim. Sonra Alihan da takipleşiyorduk o zaman, yazmış bana.
Takipleşiyorduk ama benim e, okulda olduğumuzun gram bilmiyordum. Aynı okulda olduk.
Ben biliyordum senin olduğunu da sen beni bilmiyormuşsun.
Ben bilmiyordum.
Yazıklar olsun.
Ha, sonra.
Sonra Alihan bana film önerdi. Neydi?
Aşk tesadüfleri sever.
Heh, onu önerdim. Ben hiçbir şey anlamadım yani. Nereden şey yapayım? Alihan da çok arada görüyordum okulda. Ben genelde hep dışarı çıkıyordum da o çıkmıyordu.
Ha.
Sonra her neyse. İşte film önerdim. Sonra orada hiçbir şey olmadı.
Sonra orada bir şey olmadı. İnsan teşekkür eder hödük. İnsan...
Her önerene teşekkür mü etseydim?
Ama doğru, aferin sana. Ha. Doğru.
Sonra Alihan bana film önerdi. Öyle kaldı. Ben hiç üstüme de alınmadım. Sonra aradan böyle çok geçmedi değil mi?
Çok geçmedi. Ertesi gün falan sen dedin. Şarkı önerimi.
Sonra hayır sen dedin.
Ha ben mi dedim?
Sen dedin Alihan şarkı önerir misiniz diye bir şey attı. Bana, benim için mi attın onu?
Evet. Başka ne yapacağım?
<laughs> Sonra ben de hiç üstüme alınmadım.
<laughs> Tek sana dedim.
Dedim ki bu çocuk bana film önermişti. Ben, ben de buna şarkı önereyim.
Şarkı önerdi. Pat diye direkt teşekkür ederim diye ettim.
Sonra teşekkür ederim dedi. Ben de önemli değil dedim.
Önemli değil. Teşekkür ederim, önemli değil.
Orada bitti o.
Orada bitti. Bu kadar. <laughs> Sonra ertesi gün oldu.
Sonra ben, ben Instagram'ı dondurdum.
Sonra göt kaldı.
Aradan bir hafta falan geçti. Ama Alihan'ı yine okulda görüyordum.
Bir baktım, bu beni engelledi mi acaba diye düşünmüştüm.
<laughs> İlk engelledim sanmış. Ama engellememiştim. Engellemedim nereden anladın?
Bilmiyorum ki.
Birinden baktım.
Yo. Çünkü ha, engellenenlerle Instagram kapatması farklı oluyor. İlk önce engellendi sandım.
Hmm. Sonra her neyse aradan böyle birkaç gün geçti. Ben yine böyle oturuyordum evde.
Sana
Sonra Alihan canlı yayın açmış. Tam <laughs> Instagram'ı açtım. Sonra baktım Alihan canlı yayın açmış. Dedim ki gireyim şuna. Sonra baktım benim önerdiğim şarkı çalıyor. Böyle bir tepe gibi bir yerdeler. Yanında arkadaşları var. Sonra böyle ilk üstüme alınmadım. Sonra iyi de nasıl, neden yani?
alınman lazımdı. Senin, senin için açtım ben o Ha.
Sonra giriyorum, çıkıyorum, giriyorum, çıkıyorum.
Şarkı değişiyor, tekrarlıyor.
Aynı şarkı. Hani şarkı böyle bir sonraki şarkıya geçiyor. Alihan tekrar ona döndürüyor ama bayağı sürdü bu.
Ses müzik son ses açtım.
Ha, sonrasında her neyse ben dedim ki acaba alınsam mı alınmasam mı falan.
Alınman lazım. Ha.
Nereden bileyim Alihan?
Sonra
Sonra her neyse ben dedim ki hani en iyisi ben de bir şey atayım. Eğer cevap verirse alınayım. Sonra Alihan bana şey yaptı. Çok karışıkmış ya.
bir tane ne?
Karışık geldi şu an. Sonra ben attım şarkı önerir misiniz diye.
Ha, evet çok karışık.
Alihan da bana şarkı önerdi.
Ama doğru gidiyorsun. Ondan sonra zaten teşekkür.
Sonra ben ben mi teşekkür ettim?
Evet sen teşekkür ettin.
Ha, ben teşekkür ettim.
Ben de önemli değil dedim. Sonra hep bu tarz şarkılar mı dinliyorsun ya dedim.
Evet sonra o gün biraz konuştuk. Sonra o gün kesildi.
Ondan sonra kesilmedi, biraz konuştuk.
Sonra kes, çok az konuştuk.
Hatta
Şarkılarla ilgili konuştuk.
ha işte tamam yeter.
Sonra ertesi gün okula gittik. Sonra Alihan baktım hiç dışarı çıkmayan çocuk her teneffüs dışarıda. Her teneffüs bir de yanına bir arkadaşını almış. Orayı söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs> Yanına bir arkadaşını almış. Geçiyor karşıya.
Benim gözlerim görmüyor o ileride olunca.
Sonra bakıyorum hani Alihan'la konuşuyoruz ama Alihan bana bakmıyor ama arkadaşı bana bakıyor.
Sürekli böyleydi. Sonra baya böyle gitti.
Sonra da işte tanıştık iyice.
Sonra bir gün yine mesaj attı bana. Sonra dedi ki yanına gelebilir miyim? Orada kalbimi çaldın işte. Direkt gelseydin o zaman işte olmazdı.
Ne yapayım? Pat diye nasıl geleyim? İyi bir izin alayım dedim. Öyle oldu. Evet, diğer soruya geç.
Sonra işte o gün bugündür. Kanal açmak nereden aklınıza geldi?
İlk önce ben bir açtıydım.
Evet.
Sonra baktık tek başına olmaz dedi. Sonra ne yapalım ne yapalım? Beraber açalım.
Tek başına olmaz demedi. Hale sensiz olmaz dedi.
Ha evet. Halemsiz olmaz dedim. <laughs> Bize ne yapalım dedik. Beraber açalım dedik. Öyle böyle oldu.
Bir sonraki soruya geçiyorum.
Geç.
Hedefleriniz neler? Çok hedef var.
Çok hedef var. Hangisi? Güzel bir hayat şey yapmak. Güzel bir iş.
Zaten şimdi sınava hazırlanıyoruz ikimiz de.
Evet. Zaten o sorular da var.
İlk sınavı kazanmak ve sonra okumak.
Güzel bir iş.
Yani hiç ayrılıp barıştınız mı?
Öyle. Oo.
Ne Alihan?
Ya her ilişkide ayrılık oluyor ama öyle şey olmuyor yani.
Öyle çok konuşmadığımız olmadı. En fazla kaç oldu?
Ha öyle yok. Ayrıldığımız oldu da bir gün falan. Bir gün iki gün. Onu da dayanamayız yani.
Ya iki gün falan. Sonra yani
Ya bu da zaten hani oho dediğime bakmayın. E, üç dört kere falan olmuştur. Çok olmadı öyle.
evet.
Kavga oluyor da. Öyle bir yani ko- yani konuşmamazlık yapmıyoruz öyle.
Ama kavga edince de konuşmamazlık olmuyor.
Sürekli birimiz dayanamayıp yazıyor. <laughs> Ha.
<laughs>
Nerelisiniz? Ben Çankırılıyım.
Ben de Ankaralıyım. YouTube'a ne zaman başladınız demiş.
Bir, bir ay on beş gün falan oluyor ya, değil mi? Ya da da.
on beş gün oluyor mu ya? Bir ay oluyor.
Bir ay beş gün falan, beş altı gün.
Evet. Kim o?
Bizim Furkan.
Mecnun!
<laughs> Furkan'a buradan selamlar.
Evet.
<laughs>
Tamam. Soruyorum.
Evet.
Burçlarınız ne?
Burçlarımız ne? Benimki terazi. Ekim terazi oluyor. Ekim'in üçü.
Ben biliyorum da benimki nerede ha?
Oğlak.
Aferin sana. <laughs> İlişkinizde dikkat ettiğiniz en çok şey ne?
Sevgi, güven, saygı, fedakarlık.
Başka?
Bunlar en önemli şeyler yani. Bunlar olmazsa nasıl olsun? Saygı olmaz, sevgi olmaz, fedakarlık olmaz.
Güven güven.
En önemlisi güven tabii.
Yalan.
Evet. Diğer soru.
Kim daha ilgilidir? Diğer tarafın üstüne daha çok düşer. Kim?
Evet, sence?
Ya şimdi değişiyor. Yani dönem dönem de değişiyor.
Ya bazen geliyorlar bana. Çok sinirli oluyorum ya da şey oluyorum. Bazen çok öfkeli de oluyorum. O zaman şey olmuyorum. O zaman da Hale yani şey yapıyor. Alttan alıyor beni. Bazen Hale çok sinirleniyor, öfkeleniyor. O zaman da ben alttan alıyorum. Böyle böyle birbirimizi tamamlıyoruz.
Yani evet. Kar <laughs>
Kardeş misiniz demişler.
Evet, kardeşiz. Kardeşiz yani. Öyle sevgili falan hepsi yalandı.
Hayır. Yalandı ya. Ay, tamam bitti, kapat. Yalandı. Hepsi, her şey yalan.
Her şey yalan.
Kardeş.
Yani hiç mi belli olmuyor ama gerçekten bunu yazan çok ya.
Evet. E, hatta bir videoda vardı.
Sevgili misiniz, sevgili misiniz?
Şey, yok, kız arkadaşımla makyaj, kız arkadaşıma makyaj yaptım. Videoda vardı, neyse görmemiş de olabilir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri <laughs> bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı, Alihan'ı sevmeyi.
Görüşürüz.